Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hazırsanız bugün size oğlumla beraber Minecraft oyuncakları tanıtacağız. Şöyle göstereyim ve aynı zamanda şöyle.
Anne bunlar çok güzelmiş. Güzel görünüyor.
Biraz Erdem bu konuda bana yardımcı olacak. Çünkü ben Minecraft karakterlerinin isimlerini fazla bilmiyorum. Erdem bu konuda daha iyi benden. Erdemciğim, hangisiyle başlayalım istersin?
Bunlar.
Tamam, o zaman başlıyoruz hemen. Şöyle önce kutumuzu gösterelim Erdemciğim.
Anne ben biraz önünü gördüm, çok güzelmiş.
Tamam, şimdi hemen başlıyoruz kutumuzu açmaya. Bakalım içinden neler çıkacak Erdem. Bunların isimleri konusunda biraz bana yardımcı olman lazım. Çünkü ben bazılarını bilmiyorum. Şöyle. Sen bunların isimlerini biliyor musun Erdem?
Biliyor.
Biliyor musun?
Şu domuz olanı da biliyor.
Evet, şimdi şunları çıkartalım.
Anne, Creeper çok güzelmiş.
Şunları istersen ayağa kaldırabilir misin Erdemciğim?
Evet.
Kamerada da görünsün oyuncaklarımız. Çok değişikmiş bu siyah Erdem. Onun ismini biliyor musun?
Biliyorum, Enderman. Anne, Creeper.
Bu neydi Erdem? Creeper. Şöyle. Bunun adı neydi Erdemciğim?
Enderman.
Enderman. Bunun adı ne Erdemciğim? Şöyle.
Iron Golem.
Şöyle gösterelim. Bunun adı neydi?
Creeper.
Creeper. Bu neydi?
Anne, pembe iskelet.
Bu neydi?
T N T.
T N T'nin içinden patlayan bir Creeper çıkar mı Erdem? Evet Erdem, bu yeşil karakterimizin adı ne?
I'm Steve.
Evet. Bunu biliyor musun Erdem?
Bilmiyorum.
Biz bunun hangi karakter olduğunu bilemedik. Siz isterseniz aşağıda yorumlara bize yazabilirsiniz.
Bir de şunu bilemedik.
Evet, bir de şunu bilemedik. Bunu da yazın, olur mu arkadaşlar? Erdem, şimdi oynayalım mı bunlarla bir?
Evet.
Hangisini almak istersin?
Ben seçtiklerimi alacağım.
Tamam. O zaman ben de şunları alayım, olur mu?
Anne ben bir de I'm Steve'de aldım.
Tamam, I am Steve al o zaman. Ben de şunu alayım. Şunları alayım. Aa, burada baksana. Böyle minik minik kılıçlarımız da varmış.
Anne.
Silahlarımız da varmış. Bence seninkiler kılıçsız da çok güçlü ya. Bu neydi sence Erdem?
Iron Golem.
Neydi bunun özellikleri? Oyuncuları koruyan dost canlısıydı değil mi? Sende çok güçlü şeyler var Erdem. Creeper var bir kere. Neydi bu?
Bir de T N T.
T N T var. Patlayıcı bloktu. Evet Erdem. Yavaşça geliyorum sana. Nasıl patlattın beni ya? Bu Enderman neydi?
Işınlanabiliyor ve suyu sevmiyor.
Evet. Evet. Beni gelip kurtarabilir mi acaba bu?
Kurtaramaz.
Neden?
Bu savaşabilir.
Savaşabilir mi? O zaman biz çok yaralandık. Hemen kaçalım buradan, tamam mı? Sende çok güçlü karakterler var ya. Creeper var, T N T var. Hepsi beni ne yaptılar?
Patlattı.
Bizi patlattılar. Peki bunlardan bunu patlatabilir mi Erdem? T N T ve Creeper.
Bunu patlatamaz.
Patlatamaz mı? Ben şimdi o zaman şuraya atayım bir de T N T'yi.
Çünkü karak.
Hayır, atamadım.
<laughs> Atamadın mı? Tamam, o zaman bu neydi Erdemciğim?
Enderman.
Ah, kolu çıktı Enderman'ın. Şöyle takalım. Bu neydi? Siyah uzun yaratıktı ve blok taşıma özelliği vardı. Mesela şunları taşıyabilir mi? Bu blok mu Erdem? Şöyle taşı.
Blok değil.
Değil mi? Bence bunu da taşıyabilir ama böyle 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 götürebilir.
O. Anne onun, anne o bir masa.
Peki masa mı? Sence burayı da patlatabilir mi bu T N T? E at bakalım bir şurayı patlatabilecek mi sence?
Patlatamadı. Anne.
Huu! Sence diğer kutuya da geçelim mi Erdem? Onun içinde neler varmış?
Evet.
Tamam, o zaman sen bu karakterlerimizi yan tarafa doğru şöyle al.
Onu
İstersen bunları da koyarız onların içine, tamam mı? Bu kutumuzu açıyoruz. Bu kutunun içerisinde de hem süper kahramanlar var.
pat.
Şimdi bu karakterleri de açalım. Sonra onlarla tekrardan bir oyun sahnesi yapalım. Olur mu seninle?
Evet.
Bu kutunun içinde neler var? Süper kahramanlar var. Paw Patrol kahramanları var. Star Wars'tan bir tane kahramanımız var. Şöyle gösterelim.
Alacaklarımı ben alacağım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu kutunun içerisinde süper kahramanlarımız var.
Wow.
Mesela Spider-Man, mesela bir Batman.
Anne bu süper kahraman
Kötü karakterlerimiz de var. Venom gibi. Kaptan Amerika'mız var burada. Bunun adı neydi Erdem?
Marshall.
Şurada bir tane daha karakterimiz vardı. Şurada da bir tane neydi? Zuma mıydı bunun adı?
Zuma.
Zuma'mız var. Şunun adı neydi Erdem? Bu da Star Wars.
Stormtrooper.
Bu da Star Wars karakterlerimizden.
Stormtrooper.
Evet.
Bu da I'm Steve.
Şu neydi Erdem?
Hulk.
Hulk mu?
Evet.
Peki. Bir tane de şöyle mavi bir karakterimiz var. Ve bak burada da bir tane pembe iskelet çıktı anneciğim, gördün mü? Biz bazı karakterlerin isimlerini bilemiyoruz. Siz yine buradan da bildikleriniz varsa onları da yorumlarda yazabilirsiniz.
Onun silahları da çok değişikmiş.
Evet. Şimdi içinden şu şekilde de silahları, kılıçları, ekipmanları çıkıyor.
Evet.
Şöyle Erdemcim ben sana vereyim bunları. Tamam mı? Sonra şunları da güzelce bir koyalım. Evet. Şöyle Spider-Man'lerimiz, Venom'larımız.
Acaba şu ne anne? Bir tane.
Şöyle. Hadi sen hangisiyle savaşmak istersin şu anda? Ben Marshall almak istiyorum.
Ben Spidey ile Venom'la.
Al bakalım.
Spidey ve bir de Hulk.
Spider-Man ve Venom. Hulk mu? Tabii ki de alabilirsin.
Ve I'm Steve.
I am Steve nerede?
Şurada.
Ah, alabilirsin tabii ki. Ben hangisini aldım? Marshall almışım. Bir de bunun adı neydi Erdem?
Stormtrooper.
Stormtrooper almışım. Bu neydi? Star Wars'te galaksinin en nişanlarını tutturamayan karakteriydi değil mi?
An onun silahı var.
Nişanı tutturamayan karakter. Evet, hadi bakalım. Şimdi bakalım nişanı tutturabilecek mi Stormtrooper? Evet, şimdi geliyorum. Acaba Aa, ah.
Creeper'ı attım.
Stormtrooper yine tutturamadın nişanı Erdem ya.
Ben kazandım.
Minecraft. Evet, sen kazandın. Minecraft'ta da yine nişanı tutturamadı Erdemciğim.
Evet.
Şimdi ah, Marshall, Marshall Zuma'yı arıyor. Zuma yardıma gel bana. Yardıma gel. Hemen şöyle arkadan gelmeli.
Anne Ozuma.
Evet, arkadan gelmeli Zuma. Şöyle. Puh.
Hulk vuruyor.
Hemen.
Po.
<laughs> Hemen kaçmalıyım, kaçmalıyım.
Hulk burada. Hulk burada.
Evet. İskelet geliyor şimdi de.
Ya.
Aa, paramparça ettin ortamı Erdem.
Evet.
<laughs> Ya bunlar çok eğlenceliymiş değil mi Erdemciğim?
Evet.
Şimdi şöyle Enderman bana yardımcı olur mu acaba?
Hayır olmaz.
Nasıl olmaz? Sende bir sürü kahraman var.
Olmuyor.
Ama baksana.
Yardım etmiyor o.
Yardım etmiyor mu? O zaman ben sana hemen şöyle bir tane sakin ol.
Po. Po. Yendi.
Patladılar ya.
Ama ama bu da patladı, bu da patladı.
Evet, çünkü Creeper da patlayabiliyordu değil mi?
Evet.
Sen bunlardan en çok hangisini beğendin Erdem? Şöyle koy.
Hepsini.
Hepsini mi? Şöyle koyalım bence. Çünkü ayakta hepsini tutamıyoruz, tamam mı? Şöyle karakterlerimizin hepsini koyalım. Senin burada en çok beğendiğin karakter hangisi oldu Erdem?
Hepsi.
Hepsini mi beğendin? O zaman bizi izleyen arkadaşlar da beğendikleri kahramanları yorumlarda yazsınlar mı?
Evet. Evet.
Tamam. Arkadaşlar siz de beğendiğiniz karakterleri yorumlarda yazmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.